Türkiye Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç bir açıklaması sırasında Twitter'a çattı. Arınç, sosyal paylaşım sistemlerinin kötü amaçla kullanıldığını ifade etti.
Şimdi bir daha tekrarlanmaması amacıyla gene tweet konusundan başlayayım. Biz internetteki haber portallarının basın kanunu içerisine alınması, onlara daha çok destek verilmesi konusunda üç senedir elimizin altında bir hazırlığımız var. Ama sırf bu tweet meselesi, Facebook, Twitter meselesi, yani e, sosyal paylaşım siteleriyle ilgili kötüye kullanmalar sebebiyle yapacağımız o hayırlı hizmeti bile yapamıyoruz. Son olaylarda Türkiye'yi en çok karıştıran, gezi olaylarında Türkiye'yi en çok karıştıran mesele bu internet paylaşım sitelerindeki veya haberleşmelerdeki bu sorumsuzluklarla ilgili. Suça teşvikler, hakaretler, özel hayata girmekler, kişisel hayatımıza saygısızlıkların daniskası burada var. Ve maalesef herkes bunu yapıyor. Belli bir kesimi de suçlamıyor. O yüzden başta bakanlardan başlayarak, danışmanlardan başlayarak, bilmem kimden başlayarak bu tarafta da alabildiğine sorumsuz bir alanda bu işi yapanlara sesleniyorum. Yaptıklarınızdan vazgeçin. Biraz utanın. Biraz kendinize gelin.
Arınç'ın sözlerinin sonunda flash bir şeyler yazalım, trap topic olsun hevesiyle değiliz. Ama bu böyle bir hastalık haline geldi ki bakıyorsunuz bakan arkadaşlarımız bile çıt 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 elinde cep telefonu sabahtan akşama kadar bunlarla uğraşıyor. Bu işten vazgeçsinler dedi. Öte yandan Arınç'ın yaptığı çıt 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 Twitter benzetmesi bundan yaklaşık bir buçuk yıl önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde Ferdi Sabit Soyer tarafından dile getirilmişti. Soyer ise o dönemin Kıbrıs görüşmelerindeki Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi Kudret Özersay'ı da eleştirmişti. Soyer'in konuşması ise şu şekildeydi. Cumhurbaşkanı oturur silahtarda, eskiden oradan Ramazan topu atılırdı, hiç olmazsa gürültü çıkardı. Şimdi Twitter var. Dit dit Kudret Özersay. E gürültü çıkar mı? Twitter'da Kudret Özersay dit dit dit. Yahu gürülde biraz. Ramazan topu atılırdı oradan. Sen dit dit. Peki Rum tarafı petrol çıkarıyor, bizi ilgilendirmez. Tek ve ortak egemenlik konusu ilgilendirmez.